Tarih 28 Şubat 1997. Milli Güvenlik Kurulu toplantısından çıkan kararlar, Türkiye'nin tarihine kara bir leke olarak kazınacak ve yıllarca akıllardan çıkamayacak bir süreci başlatacaktı.
Üst bir irade, buyurucu bir zihniyet toplumu ve devleti kendi hayata bakışları, dünyaya bakışları kriterlerine göre dizayn etmek ve bunu da zorla, cebren yapmak maksadıyla harekete geçmiş bir güçtü.
28 Şubat flaş yaktı bize. Patlattı flaşını. Gözümüzü aldı. Pek çok şeyi geçici körlüğe sebebiyet verdi.
Milli güvenlikçiler geldikleri anda kesinlikle ve kesinlikle ne koridorlarda ne sınıflarda ne lavabolarda, yani başörtüsü kesinlikle görülmemesi gerekiyor. Çünkü herkes ondan korkuyordu.
Bunlar zaten kapatmak için ya da irticaya dayanak teşkil edecek kendi zihniyetlerine göre teşne insanlar arıyorlar. Yani bir vesileyle ne yapalım da kapatalım diye.
Siz yabancı olarak kabul edilmektesiniz veyahut gelenler müstemleke valisi tabiri vardır. Kendilerini öyle görüyor. İkisi de yanlış ya.
Sanki birden İmam Hatip Lisesi'nde okuyanlar, Kur'an kursu öğrencileri veya Diyanet'te görev yapan insanlar sanki böyle suçluymuşuz gibi, yanlış bir şey yapıyormuşuz gibi böyle bir farklı bir atmosfere girdik.
Kudüs mitingi sebep gösteriliyor. Yahu burası İsrail devleti mi be? O mübarek beldelere bir Müslüman olarak sahip çıkma ihtilal sebep olur mu? Oldu.
28 Şubat'ın 1000 yıl süreceğini deklare etmişlerdi, söylemişlerdi ve süreceğini de söylüyorlardı.
Koalisyon hükümetleri dönemini yaşayan Türkiye'de o günlerden geriye akıllarda ordunun ülke yönetimine baskısı, milletin iradesinin yok sayılması ve bedel ödetilen genç nesil kalacaktı. 27 Mart 1994 yerel seçimlerinde Refah Partisi'nin 329 belediyeyi kazanması kimse tarafından beklenmeyen bir sonuçtu. Yurdun dört bir tarafında Refah belediyelerinin hizmet vermeye başlamaları ve kendilerine has yöntem ve metotlarıyla belediyecilikte refah modeli hızlı bir şekilde halkın dikkatini çekmiş, 1995 seçimlerine giden bu kısa yolda Refah Partisi'nin sandıktan birinci parti olarak çıkmasına zemin hazırlamıştı.
1950'de Demokrat Parti iktidara gelince merhum Menderes Kütahya'dan milletvekili seçilmesinin Bir hikayesi var uzun. Ona karşılığı Kütahya'ya kamu yatırımlarını büyük çapta yapmıştır. Mesela bir azot fabrikası 1950'lerde değil Türkiye'nin, Orta Doğu'nun en büyük gübre fabrikası, 3700 insan çalışacak. Bu 3700 insan Kütahya'da yok. Eskişehir'de ve Afyon'dan gelen insanlarımız burada iş bulmuştur. Yani Kütahya'nın nüfusu o zaman nereden baksanız 30-40 bin. Böyle bir şehirde Demokrat Parti, ondan sonra Adalet Partisi, ondan sonra Doğru Yol Partisi hep mahalli iktidarı almıştır. Bir istisnası var. Merhum Özal 1983'te seçim olduktan sonra iktidarı aldı. Ani bir baskınla 1984'te mahalli seçimleri yaptı. Partiler daha kendini toparlayamadan bir istisna işte ANAP aldı o zaman. O da farklı bir düşünce değil. Ama 1994'te ilk defa Milli Görüş halkın hür iradesiyle iktidara geldi.
Refah Partisi'nin öne alınamaz hızlı yükselişi, kullanmış olduğu İslami dil ve çalışmalar birilerini rahatsız edecek, devamında hem hükümete hem de Refah belediyelerine gelen mobbing ve baskılar, Türkiye'yi tarihe kara bir leke olarak kazınacak 28 Şubat kararlarına sürükleyecekti.
Müfettiş gönderdiler. Yani Kütahya Belediyesi'nin kaplıca işletmeleri, harlek işletmeleri var. Oraya müfettiş gönderdiler. Belediye başkanımızla ilgili içinde bulunduğumuz ortam Refah Partili belediye olduğumuz için her şeyimiz onlara göre suç. Ancak yaptığımız hiçbir icraat kanunsuz değil, tam tersine milletin yararına olan şeylerdi. Mesela bir incik suyumuz vardı. Bu incik suyunu biz, Süleyman Bey anlatmıştır, 40 kilometre ileriden getirdik. Ve şehire kot tuttuğu için herhangi bir enerji masrafı yapmadan şehre kendi cazibesiyle bu su geldi. Bu suyu nasıl getirdiler diye suyun ruhsatını iptal ettiler. Bu suyun içerisindeki elementlerden çinko ve kurşun oksitin fazla olduğunu iddia ettiler.
Kütahya'ya en faydalı bir su var. Şişelenip satılıyor. Ticari bir su. Hem de öyle özelliği var ki böbrek taşlarını eritiyor. Nereden biliyorsun? Bir laboratuvarcı arkadaşımız vardı. Dedi ki İncik suyu Kütahya'ya geleli böbrek rahatsızlıkları azaldı dedi. Niye göre söylüyorsunuz bunu dedim. Elimdeki raporlara göre dedi. Bu suyu bakın 20-25 senedir içiyoruz. Hakikaten öyle değerli bir su. Bu suyu 40 kilometre ileride Türkmen Dağı'nda. Bu suyu getireceğiz. O suyun yakınında bir Alevi vatandaşlarımızın ikamet ettiği bir köy var. O arkadaşları tahrik ediyorlar. Şey yapıyorlar. İhaleye çıkardık kazım şeyini. Birisi girdi.
%40-45 civarında bir eksiltmeyle aldı ihaleyi. İhaleyi aldı da sonunda mukaveleyi imzalamadı. Kaçtı gitti, teminatını yaktı. İkinci arkadaşı çağırdık. Dedik ki bak böyle böyle oldu. İkinci sırada sensin. Sana vermek istiyoruz. Ne dersin? Olur dedi. Tuttuk verdik. O arkadaş sonra anlatıyor. Diyor ki ben ihaleyi aldım. Bana dediler ki ya senden başka bu işi yapacak yok mu? Senin iş makinelerini yakarız, şöyle yaparız. Ama o arkadaş <clears throat> Allah razı olsun hiçbirisini dinlemeden suyu getirdik. Şimdi Kütahya şeyde yani o suyun akış yerlerinde kuyrukta o suyu alıp doldurup kullanıyor.
28 Şubat 1997 Cuma günü saat 15.10'da başlayan Milli Güvenlik Kurulu toplantısından çıkan kararlar kısa bir süre içerisinde yurdun geneline ateş topu gibi düşerken Kütahya'da da bu durum farklı değildi.
28 Şubat'taki Milli Güvenlik Kurulu'nun kararlarının akşam haberlerde izlenmesiyle birebir kamuoyunda daha çok ses getirdi, ses buldu. Tabii ertesi gün herkes çevresinde, ailesinde sürecin nereye evrileceği, nasıl hayatımızda sonuçlar doğuracağı noktasında bir tereddüt vardı, şaşkınlık vardı ama o çabuk atlatıldı.
Kutlu doğum haftaları yapılır okullarda bilirsiniz. Bu kutlu doğum haftalarında kızlarımızla, çocuklarımızla, ortaokul öğrencilerinden bahsediyorum. Ortaokul öğrencileriyle birlikte bir kutlu doğum programı yapmak isterim. Ama hani bu kutlu doğum programı böyle işte çocukların kendi söyledikleri işte ilahiler olsun, işte Kur'an-ı Kerim bildiği sureler olsun, o şekilde olacaktı ve bütün hani Aslanapa halkına yapabileceğimiz bir şeydi. Ben bununla ilgili soruşturma geçirdim. Yani siz bu süreçte böyle bir şey yapamazsınız. Çocuklara ilahi söyletemezsiniz. Ki mesela ben ilahi söyletecekken çocuklara hani başörtü takmak zorundasınız vesaire diyerekten herhangi bir yasaya aykırılık yoktu. Kutlu doğum haftası resmi olarak vardı ve resmi olan bir şeyi çocuklara hani uygulamalı bir şekilde yaptırmak istemiş. Bununla ilgili hem ben hem öğrencilerim soruşturma geçirdiler. Yani öğrencilerimizi alıp tek tek sordular. Hani amaç neydi, ne değildi. Ki ortaokul çocuğuna yaptılar bunu.
Benim için 28 Şubat aklımın erdiği, akıl yaşım olan 20-21 yaşımda başladı. 20-21 yaşlarındayken İslami hassasiyete büründüm. Müslüman kimdir? Niçin Müslüman olunur? Mümin kimdir? Bu gibi sorgulamalardan sonra Müslüman olmaya karar verdim. Daha önce de Müslümandık belki ama dedim ki bilinçli bir şekilde Müslüman olalım. Yeniden Bismillah dedik hayata. Ve Bismillah dediğimiz an bizim için 28 şubat başladı.
Üniversite sınavına girdik. İşte Kütahya Küçük Park denilen yerde arkadaşlarımızla oturuyoruz. Tabii sadece İmam Hatip mezun arkadaşlar yok. Diğer okullardan arkadaşlar da var. O zaman hiç hatırlayamıyorum kaç puan meselesi konuşuluyordu ama edebiyatta ilgim olduğu için edebiyat fakültesini çok istiyordum o dönemde. Çok rahat kazanabilecek puanım vardı. Hatta çok çok üstünde puanım vardı. Arkadaş çevresiyle oturduğumuzda benden belki 10 puan düşük olan bir arkadaş, başka bir bölümden arkadaş bize nasihat etti. Biraz daha fazla ders çalışmanız lazım kazanmanız için falan diye. O bana çok koymuştu yani. Ben ondan daha fazla puan almışım ama o benim yerime daha düşük puanla yerleşmiş. Yani bu tür durumlar olduğunda sürekli hayal kırıklığı, moral bozukluğu yaşadığımız buydu yani.
Hani küçük bir kız çocuğu çok şiddetli bir korku yaşayıp siner, bir yatağının köşesine siner, işte bir koltuğa, bir bulduğu en güvenli alan bulduğu yere siner, oturur ve böyle iki büklüm. Ben o halimi hatırlıyorum. O çaresizliği, o sindirilmişliği, o korkuyu ve düşünüyor insan, biz bunu hak edecek bir şey yapmamıştık. Niye bize bu yaşatıldı?
Sıkı bir kontrol altındasınız. Sürekli vakitli vakitsiz gece gündüz denetimler yapılmaktadır. Tabii bu hoş bir şey değil. Yani siz yabancı olarak kabul edilmektesiniz.
Bir korku, bir sindirme, herkes köşesine çekildi ama hamdolsun biz devam ettik. Zorluklar yaşadık, katsayı zulmünü yaşadık, başörtüsü zulmünü yaşadık. Yani bugünlere kolay gelinmedi. Çok zor şartlar yaşadık.
İnsan hak ve özgürlüklerinin köklerine bir balta gibi inen 28 Şubat kararları, toplumun en derin yerlerinde izi kapanmaz yaralar açacak ve üzerinden asırlar geçse dahi hatırlanmak istenmeyecek anılar bırakacaktı.
İyi yetiştiğinize yürekten inanıyorum. Mesleğinizi uygularken ya da özel yaşamınızda bilimin kılavuzluğu dışında hiçbir kılavuz tanımayacağınıza da aynı şekilde inanıyorum. Yani okul bitince eğitim bitmemektedir. Okulda sadece eğitimin temelleri atılır. Üstüne binayı siz kuracaksınız.
Sayın Belediye Başkanı misafirler ve basının seçkin mensupları. Olan yüksekokulun en iyi şekilde yetiştiğine eminim.
Bilindiği gibi üniversitemiz 2000 yıllara uygun olan şu görünüşünüzün bütün bundan sonra da bütün ömrünüz boyunca devam etmesi ve biraz sonra yapacağınız yeminin de bir daha aklınızdan çıkmamasını hatırlatırım.
Vermek üzere Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Rıfat Arabacı'yı davet ediyorum. Hemşire Hülya Çoban.
Saygıdeğer konuklar, ben bu okulun öğrencisi oluyorum. Arkadaşlar, bir okul birincisi olduğum halde bu törene katılmama müsaade edilmedi. Bırakın! Bırak şunu!
Kes sesini, konuşmaya hakkın yok.
Tamam, Serpil. Serpil lütfen. Hayır, Serpil bize yakışmıyor. Söz vermiştim. Serpil bize yakışmıyor.
Diploma törenine başörtülü kimse çıkmadı. Bitirdiler mi bunlar okulu?
Hiç gerek yok böyle ama şimdi onlara fırsat verdim.
Veriyorum. Ve soruşturma açılacak aslında. Gözünü yaşı dökmeye değmedi. Alın. Arkadaşlar hiçbir zaman yemin etmeyeceksiniz.
Sevgili konuklar, Sizleri kafeteryamızda hazırlamış olduğumuz açık büfemize davet ediyorum.
Yeminlerini de tutmazlar. Her şey. Ve bunu Kadriye Hanım, burada bir emir veriyorum. Bunlara hiçbir zaman yemin yaptırılmayacak. Bu üçüne.
Ben Sivas Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu birincisiyim ve bu mezuniyet törenine katılmak YÖK kanunlarına göre benim de hakkım. Fakat şimdiye kadar başörtümüz nedeniyle her zaman bize engel konuldu. Bu engellere rağmen biz başörtümüzle öğrenimimizi tamamladık. Buna rağmen Sonuçta bu yemin törenine katılmamamız için çeşitli entrikalar düzenlendi. Biz yine de bu törene katılmanın bizim hakkımız olması nedeniyle burada bulunuyoruz. Bu amaçla bulunuyoruz. Kesinlikle başka bir amacımız yok. Sadece yeminimizi etmek istiyoruz. Başımız kapalı bir şekilde. Çünkü biz böyle öğrenim gördük. Böyle de mezun olmak istiyoruz. Kesinlikle YÖK kanunlarında böyle bir şey yok. Öğrenci istediği kıyafetle gelebilir diye yasa var. Ve bu yasaya dayanaraktan biz de yeminimizi etmek istiyoruz.
Öğrenim hakkı elinden alınan öğrenciler, başörtülerini çıkartmaları için yapılan baskılar, saçı açık fotoğraf vermesi için yazılan keyfe keder kurallar. Kısacası 28 Şubat postmodern darbesi olarak bilinen süreçte binlerce başörtülü öğrencinin psikolojik zulüm gördüğü hücreler, ikna odaları. Süreçten en fazla zarar gören kesimlerin başında gelen başörtülü öğrenciler için 1000 yıl süreceği iddia edilen karanlık bir dönem artık başlamıştı.
Halkın belirli bir kesimini hedef alan bu kararlar birçok insanın hayatını karartacak, bu süreçten en fazla yarayı alanlar İmam Hatip liseleri ve İmam Hatipli öğrenciler olacaktı. İmam Hatip öğrencilerinin bir anda önüne ket vuran katsayı problemi ve kılık kıyafet kanunu bahanesiyle ileri sürülen düzenlemeler, öğretmeninden öğrencisine birçok İmam Hatiplinin hayallerini yıkarak hayatını karartacaktı.
Ben daha o dönemde 6 ya da 7. sınıftaydım. 6 ve 7. sınıftaki bir çocuk sabah okula bir geliyor. Bu Sebilerenler Camii'yi bilirsiniz. Tam o yolun başında panzer dediğimiz araçlarla birlikte çevik kuvvet dediğimiz, yani o bize göre o dönemin en güçlü birimi oraya bir barikat kuruyor. Ne annelerimizi babalarımızı bizimle birlikte okula gönderiyor ne de bizi geçiriyor oradan. Neden? Başörtünü çıkartacaksın, bu sokağa giremezsin. Tamam, başörtüsünü çıkartacağız ama bizim okulda başörtüsü problemi var mı? Evet var. O zaman neden sokakta bize bunu uyguluyorsunuz? Yani bizim o okulun sokağı komple kapatılmış bir durumdaydı. Yani oradan geçmek isteyen halkı bile başörtüsüyle geçmesine müsaade edilmeyen bir güne uyandık biz.
O dönem çok canı yanan gazeteci var, sivil şahsiyetler var, öğretmenler var, askeri personel var. Var da var yani. Her şeye rağmen biz tabii yine hem görevimizi yapacağız hem de çekimler yapacağız. Eylem başladı. Ben fotoğraf çekimlerine başladım. Nerede hareketlik var orayı çekiyorum. Filmim bitti bir ara. Filmi tazeledim. Montu üzerime geçirdiler arkadan.
Dünyam karardı. Zorla minibüse soktular. Bir yandan fotoğraf makinemi alıyorlar, bir yandan parmaklarımı birisi tutmuş kırmaya çalışıyor. Bir yandan arka koltukta kolunu birisi boğazıma geçirdi, nefesim kesildi, ölmek üzereyim. Hatta kendimden geçtim. Vücudum gevşeyince bıraktılar.
Mesela bir keresinde hatırlıyorum. Şimdi gençliğe hitabe bayrak resimler asılı olur ya hep sınıflarda, girişlerde vesaire salonlarında. Bayrağınız tabelası sanki bir santim küçük gibi. Söylediği bu yani trajikomik bir şey. Hayır değil, yönetmeliklere uygun ve yıllardır orada duruyor. Küçük olması mümkün değil. Hayır, o küçük geldi bana, bir ölçelim. Yani düşünebiliyor musunuz aradıkları bahane. Daha sonra öğrencilerimizden bir tanesi yine bizim orada her okulda, yurtta vardır. Hani öğrenci panosu vardır. Panoya güzel şeyleri, özlü sözler vesaire paylaşmak istediği, okunmasını istediği şeylere öğrenciler asarlar. Kızlarımızdan bir tanesi, hatta şimdi kulakları çınlasın, Konya Beyşehir Devlet Hastanesi'nde fizik tedavi uzmanı. Tabii oraya gelinceye kadar hangi zorluklar yaşadı, neler yaşadı ve ne travmalar yaşayarak o noktaya geldi. Asla bunların tamiri mümkün değil. Yani birebir kendileri anlatabilselerdi keşke. O kızımız bir yazı paylaşmış. Bunun üzerine müfettişler gelmişler yine böyle. O bakarken bir tanesinin gözü takılıyor. Ne yazıyor burada? Yani İslami içerikli, kullukla ilgili, ibadetle ilgili vesaire bir yazı. Bir dergiden alınmış ya da bir gazeteden alınmış. Neticede bir şey yani gayrimeşru bir şey değil. Onu alıyor delil olarak. Siz burada irticai faaliyetlere meydan veriyorsunuz suçlamasıyla soruşturma açıyorlar yurtla ilgili.
Devrin Milli Eğitim Müdürü Halis Demir toplantı yaptı kız bölümünde. Orada gerekli açıklamalar yapıldı. Bizden yardım istendi. Meslek dersi öğretmenleri, idareciler olarak başörtüsü problemi çözeceksiniz. Kızların başını açacaksınız dendi. Açmayanı okula almayacağız. Siz de bu konuda gerekli yardım yapacaksınız dendi. Ve biraz daha konuşmalar devam edince özellikle şu cümle, hiç unutamadığım cümle geldi karşımıza. Sizler PKK'lılardan daha tehlikelisiniz. Neden devletin yanında yer almıyorsunuz diye suçlamalarda bulundular. Böyle devam ettik. Gerek askeri, gerek polisi yönden önlemler alındı. Kızlarımız sınıflara, okula alınmadı. Böyle devam etti sıkıntılarımız.
Dönemin Milli Eğitim Müdürünü işte vali göndermiş, 28 Şubat valisi vardı o zaman. Bizi ağlattı, toplantı yaptı. Dedi ki bu öğrencilerin başının açılmasına siz sebep oluyorsunuz.
İşte biz Kur'an-ı Kerim derslerinde Nur suresindeki başörtüsüyle alakalı 31. ayeti okuyormuşuz, manasını söylüyormuşuz. Ahzab suresindeki başörtüsüyle alakalı 59. ayeti okuyor ve çocuklara Allah'ın emri böyle diyormuşuz. Bu ayetleri okumayacaksınız, bu ayetleri anlatmayacaksınız. Yahu olacak iş mi ya? Çocuklar görseniz koridorlarda ağlar. Bazı öğretmenler çocukları dersten çıkartır, derse almaz. Özellikle milli güvenlik dersinde efendim çocukları sınıfta bırakır. Başını açmadığı için o dönemdeki milli şeyden subaylar giriyordu biliyorsunuz. Daha sonra şimdi öğretmenler giriyor. Yani öyle çileler çektik ki ben nasıl anlatayım? Yani her gün okula gelirken böyle dua ede dua ede gelirdim. Ya Rabbi bugün sen bize yardım et. Sen bizi imtihanı kaybedenlerden eyleme. Çocuklarımıza sahip çıkmayı, okullarımıza, davamıza.
Üniversite kazanma mevzusu olduğunda hakikaten büyük bir çaresizlik içinde olduğumuzu düşünüyorduk. Bir taraftan ders çalışırken bir taraftan da kazanma ihtimalimizin çok düşük olduğunu hep aklımızda bulunduruyorduk. Hatta bir gün evde ders çalışıyorum, babamla bir diyalog geçmişti. Ne sordum tam hatırlayamayacağım ama gözlerimde olarak üniversite bizim için bulutların üstünde bir yer. Onu görüyorsun ve oraya ulaşanlar var. Ama bizim için o kadar yüksekte ve ulaşılmaz bir noktada ne kadar çalışırsak çalışalım böyle bir durum söz konusu diyerek bir diyalog geçmişti. Yani o dönem hakikaten akademik olarak bizim hayallerimizi yıkan bir dönem oldu.
Medya tarafında da durum farklı değildi. Basın organlarını tek elinde bulundurmak isteyen yönetim, çeşitli entrikalarla baskılarına devam ediyordu.
Kortej halinde yürüyor mesela insanlar. Tek şeyleri işte başörtüsüne özgürlük, biz haklarımızı istiyoruz, biz Müslümanız gibi şeylerini, sıkıntılarını dile getiren insanları yanımızdaki sivil polisler tahrik ederlerdi. Hadi oradan. Siz de kim oluyorsunuz böyle küfürbari şeylerle tahrik ederlerdi. Biz de bunları duyardık. Tabii bunlar insanın moralini çok bozardı. Neden? Yani 28 Şubat sürecinde bunlar neden yaşanıyor? Derken o 28 Şubat dediğimiz hadisenin işte Fadime Şahin olayları, efendime söyleyeyim Kalkancı olaylar, gırla televizyonda, medyada devam ediyor. Kamuoyu olumsuz bir şekilde geriliyor. Sermaye veya paranın renkleri yeşil kırmızıya döndü. Askeriyede ne kadar İslami referanslı firma varsa onların ürünleri girmez oldu, alınmaz oldu.
Sermaye derneklere bölündü. Tabii o zamanlar İslami camianın oluşturduğu şirketler vardı. Büyük böyle holdingler vardı. Bu holdinglerin batışına sebebiyet verdiler. Ve burada da pek çok insan mağdur oldu. Birbirlerine olan güvenlerini zedelediler. Halbuki güzel girişimler vardı. Ben o girişimleri hala desteklerim, hala içim yanar. 28 Şubat yüzünden Türkiye yüzyıllarca geriye gitti. Abartılı konuşmuyorum. Sadece ben Müslümanım, ben inancım gereği yaşayacağım diyen insanlara karşı tavır alınmamış olsaydı bu holdingler şu anda dünyada parmakla gösterilen holdingler olacaklardı. Teknolojik olarak, endüstriyel olarak çok uç noktalara çıkacaktık. Ben öyle inanıyorum yani.
28 Şubat her kesimden yüz binlerce insanın hayatına bir şekilde etki etmiş, hala hafızalardaki tazeliğini korumaktadır.
11 Kasım 1999 tarihinde yurdu teftişe geldiler. Bunların arasında vali yardımcısı, Milli Eğitim Müdür Yardımcısı, 2 tane subay, 5-6 polis ve daha şeyini bilmedim, yani 14-15 kişilik bir ekip yurdu teftişe geldiler sözde. Bütün her tarafı dolaştıktan sonra öğrenci odalarına girdiler, yatakhanelerine girdiler. Öğrenci yatakhanelerinde ki öğrencilerin derste olduğu bir saatte 2, 2.30, 3 gibi öğrenciler orada olmadıkları için dolaplar kilitliydi. 7-8 öğrenci kadar bir şey vardı işte. Dolabın birisini illa bu dolabı açacaksınız dedi. Ya dolap kilitli, öğrenci de anahtarı olsun, ben dolabın açılmasını istiyorum. Tornavidayla açtırdık. Açtık. İçinden öğrencinin eşyalarını karıştırmaya başladı. Hatta hatıra defterini buldu öğrencinin. Hatıra defterini açtı. Hatıra defterini okumaya başladı. Dedim bu kadar da olmaz. Hatıra defteri okunmaz bir öğrencinin, bir kız çocuğu, hele bir kız çocuğunun. Sizin kardeşiniz olsa siz ne dersiniz dedim. Ben okurum, ben karışma, siz lütfen karışmayın dedi bana. Arkasından da sesimi çıkarmadım, bir şey demedim. Çünkü niyetleri kötü.